Bir hareket yaparsan seni hamam kurnası gibi delerim.
Evet, del de görelim.
Deliyim de gör.
Stop! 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 Ah! Sahneyi rezil ettin. Nereden buldun bu tabancayı be? Kim verdi bunu sana?
Bu tabanca benim.
Bu Allah seni kahretsin! Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın! Allah kahretsin, değil mi?
Kim getiriyor böyle hıyarları oyuncu diye be? Hem film gidiyor burada hem de zamanımız harcanıyor. Yoksa bu kıl kuyruğu sen mi getirdin?
Ah! Duydun değil mi kılkuyruğun dediğini ha? Duydun değil mi?